Evet, 3. bölgeye girme yasağı var Antalyaspor'un bugün oyunuyla beraber. Ha, bunun etkeni de tabii ki Fenerbahçe'nin oynamaya çalıştığı oyundur. Şu da var. Galatasaray'ın puan kaybettiği, daha doğrusu berabere kaldığı günde zirve yarışında Fenerbahçe'nin hata yapmayacağı bir gerçekti ki bu da iç sahadaki oyunuyla beraber oynadığı oyun sistemi, oyun sistemine bağlı oyuncu grubunun disiplinden kopmayarak, disiplini ön planda tutarak oynamaya çalıştığı bir oyunun ilk yarısında söylediğin dakikalarla tamamıyla rahatlamış ve hafta arasında oynayacağı Rangers maçını düşünerek ikinci yarının daha da rolantiye dönmesindeki en büyük sebeplerden bir tanesi. Ama Skriniar'ı ben izlerken çok keyif aldım. Şundan sebep söyleyeyim. Hani geriden oyun kurma anlamında pas tercihleri %100 doğru. Teknik kapasitesi en üst seviye. Topla çıkışlarındaki pas opsiyonları ve oynadığı bölgeler çok önemli. Ve oyunu dikini oynamayı çok sevdiğinden dolayı birazcık daha ön plana çıkarıyor bu oyun içerisinde. İki, Mert'in o bölgede olması birazcık daha Mert'i ön plana ittiğinde hücum bölgesinde ikilinin Çağlar ve Skriniar olduğunu gördüğümüz her oyun içerisinde Skriniar'ın geriden oyun kurma anlamında hem topla mesafe kat etmesi hem de bulunduğu yerden oyunun yönünü değiştirmesi gibi oyunları da var. Kaliteli bir oyuncu olduğunu bugün bir kere daha gösterdi. Rakip ne kadar da etkisiz olsa bile bazen bazı oyuncuların sahne aldığı maçlar vardır. Bugün itibariyle bana göre Fenerbahçe takımının hani maçın adamı diye adlandıracaksın diye sorsan direkt onu söylerim. Demin de söylediğim gibi puan farkı 4. Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz.
Şöyle bir şey sor.
İle ilgili.
Yani özellikle saha dışındaki kırılganlık, taraftar kırılganlığı, Mourinho'nun sezon başı tespiti, bugün orayı tedavi etmiş veya tedavi etmeye yaklaşmış bir teknik direktör ve tedavi olmaya yaklaşmış bir takım var mı ortada Fenerbahçe adına?
Hocanın konum.
Ya şu var aslında, denenmelerin bana göre en az problemlerle geçirdiği haftaları birleştirebilirsin. Şimdi buradaki oyuncu gruplarını yerleştirmeye kalktığın zaman çapraz bağları kopan iki tane oyuncusu var. Ve bunun akabinde devre arasında yapmış olduğu transferlerin de sakatlanmasıyla beraber aslında bir oyun kültürünün Fenerbahçe adına başladığını anlatırız. Nedir? Zaman zaman Çağlar işte Skriniar, bazen Amrabat Skriniar oluyor. Bugün itibariyle değişebiliyor. Bu bölge devamlı değişkenlik gösteren bir bölgede üçlünün karşılığını alma sebebi kenar oyuncularının çok iyi olmasıyla alakalı. Bir de Fred'i de önlerine koyduğun zaman bu oyun ister istemez Fenerbahçe'nin istediği gibi şekillenmeye başlıyor ki üçlüden beşliye geçişleri de o kadar hani şey değil, problemli de değil. Bıraktığı an herkes kendi pozisyonlarını alarak rakibi karşılamayı bekliyorlar. Çünkü bu tür takımların önde baskıyla oynadığınız zaman arkalarındaki boşlukları hatırlayacak olursak bu Galatasaray'da karşımıza çıkıyordu. İyi oynarken ama. Bugün itibariyle topu kaptırdığı noktalarda rakiplerin Fenerbahçe'ye karşı boş alanlar bulamadığını da görebiliyoruz.
Evet.
Yani bunu doğru yapıyorlar takım savunmasında. Üçlüden beşliye dönmeyi doğru. Öndeki iki ön liberonun Fred'le Szymański'yi koyduğun zaman 7 kişi bir şekilde bekliyorsun ve bunda problem yaşamıyorsun.
7 kişi.
Bu oyunun gidişatında doğru. İşte oyun sonradan Top sendeyken şekillenmeye başladığında bana göre bugün itibariyle defansın lider dediğimiz kelime vardır ya, Skriniar'ı merkeze alıştırmak, sağını solunu devamlı, devamlı değiştirmek gibi gözüküyor ki burada oyun bazı oyuncular üzerinden evet ama Skriniar üzerinden kurulacağı belli.
Skriniar.
Bunun opsiyonları nerede başlıyor? İşte her iki stoperin açılmasıyla beraber Skriniar'ın oyun kurma anlamındaki opsiyon. Amrabat oynarsa birinci opsiyon bu, değilse uzun toplarla Kostic veya Oğuz veya Nesri veya Dzeko üzerinden bir oyun anlatabiliyorsun.